11 gün önce seçimleri konuşmak için bir araya geldik. Biz bizeyiz fakat yalnız değiliz. Kardeş partimiz Yunanistan Komünist Partisi'nin genel sekreteri Yoldaş Kucubas bizimle birlikte. Yunanistan'dan yoldaşlarımızın seçim desteğini getirdi. Hoş geldiniz. Evet. Evet. Seçimlerden 11 gün önce seçimleri konuşmak için bir araya geldik. Aylardır yürüttüğümüz seçim çalışmalarında sözümüzü etkili ve yaygın bir biçimde söylüyor olsak da hem önümüzdeki 11 günü hem de geride bıraktığımız süreci bir miktar konuşmakta fayda var. Tüzel kişiliğini bir parti olarak seçimlere katılma yeterliliğini sağlayacak bir hukuki hazırlığı son derece sınırlı bir vakitte tamamlamamızı herhalde hiç kimse tahmin etmiyordu. Bunu söyleyecek olsaydık da şu anki hakim solcu psikolojisi, yok canım, imkan yok derdi. 550 kadın adayla tarihi düştüğümüz notun siyasi anlamını şimdilik bir yana bırakalım. Seçimlerdeki aday listemizin tamamının kadınlardan oluşacağını söylemiş olsaydık da aynı umutsuzluk bizimle şaka mı yapıyorsunuz der, güler üstüne bir dağlar ederdi. İşçi sınıfının bayrağını Taksim'de dalgalandıracağız dediğimizde hemen hemen herkes bunun bir temenniden ibaret olduğunu düşündü. Daha kötü niyetli olanlarsa lafazanlık ettiğimizi. Oysa biz sadece yapacak olduğumuz işi söylüyorduk. Ve aynen söylediğimiz gibi 1 Mayıs 2015'te Taksim'de 1 Mayıs alanında Orak Çekişli işçi sınıfının bayrağı komünistlerin elinde dalgalandı. Bunları neden mi anlatıyorum? Çünkü verdiğim bu üç örnekte gerçekleştirilmesi belli açılardan güçlükler taşıyan eylemlerdi. seçimlerde komünistlerin yer almadığı bir tabloda kimsenin sınıfın sesinden dahi bahsetmediği ve üstelik artık yeni şeyler söylemek lazım ezberiyle bunu solculuk olarak servis ettiği liberal bir şova müsaade etmiş olacaktı. Etmedik. aydı. Aday listelerinden programından dilinden gericilik damlayan partiler kadını ve kadınlığı el çabukluğuyla bir kenar süsü haline getirebileceklerdi. İzin vermedik. Bu tabloyu bozan hiç şüphe yok ki Komünist Parti'dir. Sosyalizmi dünden daha yakın kılmak için ne yapmalı? Bu soruya verdikleri cevapların zorluk derecesi onları yapacakları işten vazgeçiremez. Sadece nasıl yapacaklarını oturur düşünürler. Dolayısıyla komünistler kolay olana değil etkili olana odaklıdırlar arayışlarında. Birileri daha rahat şartlarda devrim mücadelesi vermek için konfor arıyor ve tam da bu yüzden seçim tartışmalarında bu konforun gerektirdiği partilere oy veriyor olabilir. Fakat devrim mücadelesi ciddi ve güç bir iştir. Bunu değiştiremezler. Daha rahat şartlar altında yapacakları ya da yapmayı umdukları iş sosyalist iktidar mücadelesi, devrim kavgası falan değil, muhalif olmanın dayanılmaz hafifliğine bitiştirilmiş bulanık bir kimlikle durmaktır. Durmak. Hatta biz buna kalabalmaktan bile Ülkede iktidardan kaçış moda haline geldiğinde ve bunun kendisi en devrimci görev faşizme karşı mücadeledir. İktidar bugünün konusu değil diye gerekçelendirilirken sosyalist iktidar diye diye mayalandı bu parti. Sovyetler Birliği'nin çözülüşünün ardından sosyalizm bitti edebiyatı tüm dünyayı ve solu iliklerine kadar sarmışken kuruldu bu topraklarda Sosyalist Türkiye Partisi partimiz. <laughs> Komünist Parti yasağı kata konforlu şartlarda mücadele edelim dileğiyle değil işçi sınıfı iktidarı tutkusuyla yüklendi çünkü bilirsiniz barikatlar pek de öyle konforlu yerler değildir sevgili dostlar solculukta dilemek değildir Yahut her uğrakta sırtında bir yük olarak gördüğü ilkelerinden kurtulmak hiç değil tersi doğrudur. İlkelerinden kurtulmuş bir sol batar. Hatırlayalım. Türban yandaşlığını, özgürlükçülük, Avrupa Birliği savunusunu enternasyonalizm diye diye solculuk yapmaya kalkanlar yaptıklarıyla kalmadılar. İlkeleriyle birlikte solculuklarından da Gericilik karşıtlığı anti kabuculuk, eşitlik, solun omuzlarına yüklenmiş yumurta sepeti değildir. Karşıdan esen rüzgarın şiddeti ne olursa olsun solun ayakta kalmasını, başını dik tutmasını, yürümesini ve ilerlemesini sağlayan omurgasıdır. Türkiye'de bir rüzgar esiyor. Estiriliyor da diyebiliriz. Yelkenimizi dolduran türden bir rüzgar değil bu. Karşıdan esen bir rüzgar şiddetli de sayılır. Daha fazla sağ kayacak hali kalmamış bir Türkiye'de ilkelerinden arındırılmış bir sol imal etme rüzgarı. İktidarı arayan sınıfa dayanan dinci gericilikle hiçbir düzlemde ve asla barışmayacak olan düzen dışı solu mümkün olan en dar alana hapsetme uğraşı. Bu rüzgar karşısında sendeleyeni gemi batıyor diye korkarak ilkelerini bir yük gibi okyanusa bırakanın solcuyum diye gezme hakkı yoktur. ve daha fazlası. Seçimlerden sonra daha da kırılgan bir hal alacak Türkiye siyasetine damda vuracak yeni bir düzen. diyorlar. Baraj diyorlar. Dostlar bu kötü bir şaka olmalı fakat değil. Bu Türkiye solunun sınavıdır. Bu sonu gelmiş, çürümüş, bitmiş ve örgütlü bir halk hareketiyle çok kısa sürede al aşağı edilecek bu sömürü düzenini kurtarma operasyonudur. Sokaların sandığı hapsetme gayretidir daireti bu girişimi boşa düşürecek tek şey seçimden sonra şekillenecek meclis tablosu falan değil boyun eğmeyenlerin sayısının ve enerjisinin artışıdır. Şu ara sermaye sınıfı da kötü bir şaka olmasını dilediği günlerden geçiyor. Selam olsun patronlara kabus olan direnen metal işçisine. Solculuğun tanımından devrimin işçi sınıfının atıldığı bu günlerde direngenlikleriyle herkese sınıf dersi veren metal işçilerine selam olsun. <laughs> selam olsun AKP diktatörlüğüne rağmen Taksim'i özgürleştiren ve hapsedilen yoldaşlarımıza, Deniz Sinan'a. Bahtiyar'a, Ali'ye selam olsun. Selam olsun Beşiktaş'ın boyun eğmeyen kadına. Selam olsun Karşıtay'a devrim mücadelesi veren yoldaşlara. Yunanistan Komünist Partisi'ne. Selam olsun Türkiye'nin ve dünyanın aydınlık devletleri'ne. Yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm, yaşasın partimiz.